Evet arkadaşlar, bugünkü kısa videomun konusu bu Koçtaş'tan aldığım ve de üzerinde duvara asılır denmeyen, yani duvara asılamayan normalde. Bu işte hortumlu makara, 279 liraya aldım ben bunu. Bunu duvara nasıl astım? Aslında gördüğünüz gibi duvara asılabilir. Gayet de güzel oldu. Şurada şey var. Şuradan çeviriyorsunuz vesaire. Gayet de güzel oldu. Nasıl yaptım? Çok basit. Şunları dışarıda doğalgaz boru kelepçesi diye satıyorlar. Onlardan alacaksınız. Şunların da şu kelepçeleri var arkadaşlar. Bakın şu yuvarlak. Şunların küçük olmasına dikkat edin. Tamam, onların küçük olması lazım. Daha büyükleri de var. Ondan sonra alacaksınız. Matkapla deleceksiniz. 4 tane. Çok basit. Ve de taş gibi de oldu bakın. Hiç yerinden kımıldamıyor. Çok basit. Yani gidip de öyle yani ithal mallara, yani <laughs> bu da Çin'den geliyor ama gidip de öyle çok pahalı şeylere 700-800 lira vermeye gerek yok. Şu şeylerin, şu küçük kelepçelerin tanesine ben 3 lira verdim. Haberiniz olsun. Koçtaş'ta onlar sanırım 7-8 lira. Yerel hırdavatçıdan alırsanız çok daha ucuza gelir. Bu kadar basit. Bağlantısı da şöyle oluyor. Bu normal hortum. Şunlar <clears throat> düz şeyler. Bir de içinde şunun yine karşı tarafında yine bunlardan bir tane takıyorsunuz. Ve de şuraya stoperli olanı takıyorsunuz. Bakın şunun üzerinde. Bakın işte stop ibaresi var. Bu stoperli olanı da buraya takıyorsunuz. Bu kadar. Bu kadar basit. Gayet de güzel çalışıyor yani. Tamam mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Emekli mühendisten BENCEler. Uyarsa.